Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sümeyye.
Ben Meryem.
Şimdi sizlerle en güzel şarkıyı kim söyleyecek diye şey yapacağız. Bir yarışma düzenleyeceğiz. Yorumlarda yazarsınız en güzel kim söyledi diye yazarsınız. İlk hemen başlayalım. İlk önce kim başlasın?
Aleyna başlasın.
Ya Meryem başlasın.
Aleyna sen başla.
Evet, Meryem'le başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, ben şarkı olarak Hadise Aşkoli'yi söyleyeceğim. Aşkın özü sözü bir olmaz mı? Bana verilen her şey hep az mı? Havayı gönlün akıllanmaz mı? Bizdeki tavuk komşuda kaz mı? İçimi çıtır çıtır yedim bitirdin. Kıpırtıları tek tek yitirdin. Benim etim ne ki budum ne olsun. Aşk oyununda beni yitirdin. Aa, her şey senin olsun. O aşk oyunu senin olsun. Sen aşkolik, aşkolik, aşkoliksin. Hem egoist, ne mazoist, ne nevrotiksin. Hem yesinler, sevsinler ama sen sersefil ve hepten bitiksin. Sen aşkolik, aşkolik, aşkoliksin. Hem egoist, mazoist, nevrotiksin. Hem yesinler, sevsinler ama sen sersefil ve hepten bitiksin.
Arkadaşlar ben Yalnızlık şarkısını söyleyeceğim. Hemen başlayayım. Anladım sonu yok yalnızlığın. Her gün çoğalacak. Her zaman böyle miydi? Bilmiyorum. Sanki dokunulmazdı çocukken. Ağlamak alışır her insan, alışır zamanla kırılıp incilmeyen. Çünkü olan yıkılıp yıkılıp yeniden Ayağa kalkmak. Yalnızlığım yollarıma pusu kurmuş beklemekte. Acılar gözlerini dikmiş üstüme nöbette. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Hadi gelin üstüme, korkmuyorum. Bulutlar yüklü hayatta yağacak üstümüze hasret. Yokluğumla baş başayız nihayet. Evet arkadaşlar, hangimizi beğendiyseniz yorumları yazın. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada Meryem de yeni bir kanal açacak. Videolarını izlemeyi de unutmayın. Görüşmek üzere. Beni seçin.
Beni seçin.